Yılmaz, Adnan senin oğlun.
Doyamıyorum ona bakmaya. İçim akıyor bu çocuğa Sabahattin abi, çok garip.
Öz babası sensin.
Ne, ne diyorsun sen Züleyha?
Adnan senin oğlun diyorum Yılmaz. Öz babası sensin.
Ne demek öz babası sensin? Ne demek oluyor bu?
Bu zamana kadar söyleyemediğim için özür dilerim.
Adnan benim oğlum mu?
Senin gibi güzel, senin gibi cesur. Kıymetlim o benim. En kıymetlim.
Bir dakika, bir dakika. Biz birlikteyken çiftlikte sen benim oğluma mı hamile kaldın?
Huğlardayken.
Ve bunca zamandır bunu benden sakladın mı?
Yılmaz, anlatacağım sana her şeyi.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Nasıl yaptın bunu Züleyha? Nasıl yaptın? Dokunma bana. Benim öz oğlumu benden saklarken nasıl yüzüme baktın? Demir benim öz oğlumu bağrına basarken hiç mi utanmadın?
Değil mi?
Hiç mi vicdanın sızlamadı senin?
Yılmaz, neler söylüyorsun? Beni bir dinler misin?
Allah'ım ben nasıl bir kadını sevdim ya Rabbim?
Lütfen.
Ben nasıl bir kadını sevdim? Allah'ım ben ne kadını nasıl sevdim bu kadını?
Yılmaz, korktum. Korktum diyorum sana, anlamıyor musun? Söylemek istedim, çok istedim ama söylediğim zaman olacakları düşündükçe bile korktum. Ne olursun anla beni, korktum.
Neden korktun?
Ne olursun sakin ol. Bağırma lütfen, duyacak birileri.
Neden korktun?
Baştan anlatacağım sana her şeyi.
Ben seni koruyamayacak mıydım? Bana hiç mi güvenmedin? He? Sana çocuğuma sahip çıkamayacak kadar aciz miydim ben? Hiç mi demedin ulan? Hiç mi demedin Yılmaz bizi korur diye?
Yılmaz, aksine cesaretinden korktum. Kan dökülecekti. Bu yüzden korktum. Niye anlamıyorsun beni?
Şimdi dökülmeyecek mi? Ben Demir'in elinden çocuğumu almayacağım mı sanıyorsun?
Yılmaz yanlış bir şey yapma. Bak söylediğime pişman etme beni. Sen benim neler yaşadığımı bilmiyorsun. Demir'in bana neler yaptığını bilmiyorsun. Yılmaz'ı da seni de öldürürüm dedi. Bunları bilmiyorsun bak.
Demir de mi biliyor? Bile bile. Gözümün içine baka baka. Gözüme baka baka benim oğlum olduğunu bile bile ya Rabbim ben nasıl bir yere düştüm?
Bir dinler misin beni lütfen? Lütfen bir dinle. Anlatacağım sana her şeyi.
Neyi anlatacaksın ya?
Bilmiyorsun. Hiçbir şeyi bilmiyorsun Yılmaz. Anlatayım, bir bekle ne olursun.
Anlat. Anlat bana. Anlat. Anlat bakalım bana bu hainliği nasıl yaptın?
Ben böyle olsun istemedim Yılmaz. Hepsi o hünkârın başının altından çıktı. Demir'in ilk karısından çocuğu olmamış. Bu da oğlunun adı kısıraya çıkacak diye korkmuş. Ben hamileydim işte. Anlamış benim hamile olduğumu, nasıl anlamışsa. O zaman yapmış planını zaten. Seni jandarmalar alıp gidince Demir'le evleneceksin dedi bana. Bana başka hayat yok büyük hanım. Benim kaderim Yılmaz.
Senin kaderin ben ne dersem o.
O karnındaki çocuğu Demir kendinden bilecek dedi.
Sen de buna tamam dedin. Yazıklar olsun sana.
Demedim Yılmaz, demedim. Bir anlatayım, dinler misin?
Demir'le zorla evlendiğini söyledin. Oğlum niye söylemedin? Niye söylemedin? Sen benim için her şeydin. Niye söylemedin? Niye evet dedin? Niye kabul ettin?
Seninle tehdit etti beni. Söylediklerimi yapmazsan Yılmaz idam edilir dedi bana. Ölmek istedim. Öldürmek istedim kendimi. Hatta nikah günü karnımda bebeğimle suya atladım ben. Kanala atladım. Geldi sudan çıkardı beni.
Hamile olduğunu niye söylemedin? En başta hamile olduğunu niye söylemedin?
Kaçacaktık çünkü gidecektik ya. Kendimize bir hayat kuracaktık. Orada söyleyecektim zaten ama jandarmalar geldi.
Hünkâr beni ihbar etti.
Oğlumu çalmak için beni jandarmaya ihbar etti.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.